Evet, merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün tekrardan Roblox asansör önümüzdeyiz. Arkadaşlar şu anda arkamda görmüş olduğunuz asansörde zaten çok bariz bir şekilde bir problem var. Kapımız sıkışmış burada. Yani herhangi bir yere hareket etmiyor. Anahtarla biraz zorladım. Gördüğünüz üzere kapı tamamen sıkışmış durumda. Ee, bunu hızlı bir şekilde çözmeye çalışacağız. Hatta çağırayım yani, bir de öyle göstereyim. Gelsin. Fiş kontak devre dışı şu anda. Bakın. Kapı herhangi bir şekilde açılmıyor arkadaşlar. Ve e, şeyden kurtulmuş durumda. Of of. Evet. Durum bu yani. Bundan ibaret. Şimdi bunu e, tamir etmek için öncelikle asansörümüzü bir aşağı kata çağıracağız. Daha sonra kabin üstüne çıkmaya çalışacağız da nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir üst kattan deneyelim o zaman. Evet arkadaşlar, bir üst kattayız. Asansörümüzün kapısını açtık. E, kuyu ışığımızı yakacağım şuradan. Uzanabiliyor muyum? Uzanamıyorum. Neyse. Şöyle içine girelim kuyumuzun. Asansörümüzün şeyini açalım. Manueli aldık. Şimdi kabin üstündeyiz. Hemen hızlı bir şekilde aşağı alacağım. Duruma bir de buradan bakalım. Evet. Fenerimi açayım bir saniye. Nerede lan fener? Ha. Evet. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir problem olmuş. Bu kapılar biliyorsunuz şeyle. Nasıl diyeyim size? Hani aynı tarafa doğru açıldıkları için. Şimdi öndeki kapımız, yani ilk açılan kapı şu anda öbür kapı açılmadığı için sıkışmış. Aslında problem bu kapıda değil, öbür kapıda. Öbür kapı bir türlü oynamıyor hiçbir yere. Bu kapı da böyle kalmış burada. İkisinin de sıkışmasına sebep olmuş. Şimdi bunu önce neden olduğunu bulmamız gerekiyor. Şöyle bir baktığım zaman. Ya buradan çok bir şey belli olmuyor tabii ama. Evet arkadaşlar, muhtemelen içeride bir yerde bir şey sıkışmış olması lazım. Yani daha büyük bir açıklaması yok bunun. E, mecbur <clears throat> kapı operatörünü kapıyla birlikte çıkartmamız lazım. Çünkü bayağı bayağı zorladık ama herhangi bir şey yok. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunu buradan e, sökeceğiz yani. Başlayalım hemen şuradan. İlk başta bunları biraz gevşetelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, ilk kapımızı söktük. Şu baştaki kapıyı söktüm. E, ayırdım. Şimdi onun önündeki kapı operatörünü de söküp arkadaki kapıya erişeceğiz. E, orada da problemin ne olduğunu çözmeye çalışacağız. Şöyle baktığım zaman bir şeyler görünüyor orada ama tam emin değilim. Açıp bir bakacağız. Kapıyı da böyle koyduk zaten. Evet neyse arkadaşlar, o zaman şöyle çıkartmaya devam. Evet arkadaşlar, çıkarttık. Şöyle baktığımız zaman burada yabancı bir cisim var. Şöyle daha yakından bakalım hemen. Fe-, e, feneri açayım mı? Hı. Evet, görüyor musunuz bak orada bu, bu, şöyle bir şey var bak, bu ne? Tam şeyi blokluyor şu anda.
Evet arkadaşlar, o maalesef kapımızın açılmasını bloklayan şey oymuş. Şimdi onu oradan çıkartacağız da nasıl çıkartacağız onu? Çünkü sıkışmış. Kapıyı iteriz. Evet arkadaşlar, yabancı cismi oradan çıkarttık. Şöyle göstereyim tekrardan. Gördüğünüz üzere tertemiz. Herhangi bir problem kalmadı. Şimdi kapıları vesaire geri takacağız. Sonra bir sıfırlayıp deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda kapımızı geri takıyoruz gördüğünüz üzere. Az kaldı. Evet arkadaşlar, çalışmalar hala sürüyor. Gördüğünüz üzere. Kapıyı hala takıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir deneyeceğiz. Şöyle şuraya gelelim. Açalım. Ee, evet. on numara beş yıldız abi. Bunu kapatalım buradan. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun o zaman. Ee, bir sonraki yollarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.